Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü spor merkezlerinde yaz spor okullarını açtı.
Mən Nəsimi kamanından buraxdığı o tir mənəm, tir mən. Qırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz toz duman mən. Vermərəm aman mən bir bax heybətə.
Çocuk ve gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak, serbest zamanlarını uzman antrenörler nezaretinde en iyi şekilde değerlendirilmelerine imkan sağlamak amacıyla açılan spor okullarının açılışına AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da katıldı. Programın açılış konuşmasını Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz yaptı.
seksen bir il merkezinde her yıl uygulanan Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Okulları ve Engelsiz Spor Okulları açılış programına tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eğitim öğretim döneminin sona ermesiyle birlikte gençlerimiz ve çocuklarımızın eğlenceli ve kaliteli bir tatil dönemi geçirmesi için Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz bünyesinde, il merkezinde ve ilçelerimizde bulunan tüm spor tesislerinde atletizm, atıcılık, badminton, basketbol, boks, jimnastik, eskrim, futbol, güreş, halter, handbol, judo, karate, kano, kürek, masa tenisi, okçuluk, tekvando, tenis, voleybol, geleneksel okçuluk, yüzme ve wushu olmak üzere yirmi yedi branşta açılacak olan yaz spor okullarımızda uzman antrenörlerimiz tarafından eğitim verilecektir.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi yıldan beri bu ülkenin gençlerini dünyadaki gençlerle rekabet edebilsinler, kendilerini geliştirebilsinler diye büyük bir mücadele ettiğini ifade etti.
Spor çok önemli. Spor yapmanız çok kıymetli. Sporda alacağınız başarılar çok kıymetli. Sizlere daha büyük salonlar, daha geniş salonlar, daha büyük imkanlar sunacağız. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştük. İnşallah önümüzdeki günlerde Kahramanmaraş'ımıza yeni büyük spor kompleksleri kavuşturacağız. Kazandıracağız Allah'ın izniyle. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yirmi yıldan beri bu ülkenin gençleri dünyadaki gençlerle rekabet edebilsinler, kendilerini geliştirebilsinler diye büyük bir mücadele ediyor. Bizim sorumluluklarımızı aidiyetlerimiz belirler. Zihni de, kalbi de, ruhu da, sporu da bu tarihe, bu kültüre, bu coğrafyaya ait, bu medeniyete ait sporcular yetiştirmek için mücadele veriyoruz. İşte o sporcular sizlersiniz.
Bunu görüyor ve bundan büyük bir mutluluk ve heyecan duyuyorum. Paralimpik'te geçtiğimiz günlerde Sevilay kızımız yine Kahramanmaraş'ımızın ismini bütün dünyaya duyurdu. Daha Sevilay kızımız gibi birçok sporcuların Kahramanmaraş'tan çıkması lazım. Kahramanmaraş'ımızın ismini Türkiye'ye, dünyaya duyurması lazım. Kendini gerçekleştirirken ailesini, ilçesini, ilini de gerçekleştirecek genç sporculara ihtiyacımız var. O yüzden aidiyetinizi kaybetmeden, ruhunuzu kaybetmeden, kimliğinizi, karakterinizi kaybetmeden sporla bu yolda yürümeye devam edeceksiniz.